GTA maceralarından herkese merhaba. Bu videoda GTA San Andreas'ta sizlere bilmiyor olabileceğiniz 4 farklı oyun hatası göstereceğim. Şimdi isterseniz ilk ile başlayalım. İlk oyun hatamız için bir marketin önüne geldik. Bu marketi biliyorsunuz. Los Santos'ta 7/24 açık olan marketlerden bir tanesi diyecektim. Bu ballalar yine takıldı peşimize. Birazcık uzaklaşmam gerekiyor sanırım. Hatta şöyle biraz hızlı gideyim. Tekrar ışınlanalım. Evet, kurtulduk sanırım. Kapının üstünde gördüğünüz gibi kocaman 7/24 açık yazıyor. Şöyle bir içeri girelim, hatta içeriden de bir göstereyim market olduğunu. Görüyorsunuz büyükçe bir market hatta. Oyunda gayet yeterince büyük olan bir market. Ve cam kısmına baktığımız zaman ise yine kocaman bir şekilde 7/24 açık olduğu yazılmış. Şöyle tekrardan bir dışarı çıkalım ve gerçekten 7/24 açık mı onu bir sizlere göstereyim. Hemen saati birazcık ileri alalım. Bu arada kapıya dikkat edin. Saati biraz ilerlettiğim zaman, hava kararmaya başladığı zaman open yazısı çıkacak kapıda. Şimdi bakın ona ve gördüğünüz gibi orada open yazısı bir anda belirdi. Normalde yoktu ama sonradan ortaya çıktı. Bu da ekstradan bir özellik. Ama göstereceğim şey bu değil. Saati biraz ileri alıyorum ve bu marketin sürekli açık olduğunu görüyorsunuz. Bu marketin sürekli açık olması çok normal çünkü ismi zaten 7/24 diye belirtilmiş. Hemen şöyle başka bir noktaya gideceğiz şimdi. Hatta şu saati biraz gündüz yapayım, öyle gidelim. Biraz ilerletelim, tamamdır. Şimdi haritada tam olarak göstereceğim noktaya geldiğimiz zaman şöyle göstereyim, Las Venturas'ın çöl kısımları, kasaba kısımları daha doğrusu. Evet, şu nokta. Bu noktaya gidelim hemen. Yine bu noktaya geldiğimiz zaman burada bir market görüyoruz. Tabi dışarıdan market olduğu belirgin değil ama içine girdiğimiz zaman market olduğunu göreceksiniz. Şöyle girdiğimiz zaman az önceki markete göre birazcık daha küçük ama yine 7/24 açık olan marketlerden bir tanesi olduğunu görüyorsunuz. Şimdi tekrardan bir dışarı çıkalım ve burada da aynı şekilde saati ileri alalım ve ne olacağını görelim bakalım. Saati biraz ilerletiyorum ve saat 22 olduğu anda gördüğünüz gibi kapıdaki sarı marker yok oldu ve artık bu marketin içerisine giremiyoruz. Ne kadar zorlasanız da artık saati geçtiği için giremiyoruz ama içine girdiğimiz zaman 7/24 açık olan bir market olduğu yazıyor. Öyle de bir olay var. Oyun hatası var. Sanırım oyunun yapımcıları bunu unutmuşlar, gözden kaçırmışlar bu marketi. Saat 8 olduğu anda tekrardan bu şekilde sarı marker ortaya çıkıyor ve tekrardan içine girebiliyoruz. Bu hata bu şekildeydi. Şimdi isterseniz hemen ikincisine geçelim. İkinci hata için tekrardan Los Santos'a dönüyoruz. Los Santos'un sağ taraflarına doğru. Biliyorsunuz Jefferson Motel vardı. Hemen tam olarak şu nokta. Şuraya bir gidelim. Burada hatta uzunca bir görevimiz vardı. O görevden dolayı burayı çok iyi bildiğinizi düşünüyorum. Bu ballalar da peşimizi bir türlü bırakmıyor. Sürekli karşımıza çıkıyorlar ama sıkıntı yok. Başka adamla uğraşıyorlarmış. Şöyle buraya bir girelim. Şimdi burada bir yine Oyun hatası var. Tam olarak oyun hatası denmez ama yapımcıların unuttuğu bir şey diyebiliriz. Burada gördüğünüz gibi küçük bir bahçe var. Hemen yan tarafında Jefferson Motel'in ve tam altımızda şu anda tam bulunduğumuz yerin altında su var. Bildiğiniz su var. Hemen göstereyim. Şöyle serbest kamera modunu açıyorum ve aşağı iniyoruz. Şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi burada bir havuz büyüklüğünde su bulunuyor. Benim tahminlerime göre oyunun yapımcıları buraya normalde havuz ekleyecekti diye düşünüyorum ama sonradan bu havuzu eklemekten vazgeçmişler muhtemelen. Ve bu suyun üstünü şu şekilde çimlerle, ağaçlarla kapatmışlar. Tabi bu sadece benim bir tahminim. Bir kesinlik yok ama muhtemelen böyledir diye düşünüyorum. Bunu da serbest kamera modunu kullanırken keşfetmiştim. Burada serbest kamera modunu kullanıyordum. Ve yerin altında burada su olduğunu fark ettim. İşte bu kısımda da böyle bir oyun hatası mı desem yoksa yapımcıların gizlediği bir şey mi desem, öyle bir şey var işte. Şimdi hemen bir başkasına geçelim. Bir başka oyun hatamız Los Santos'taki hastanede olacak. Tam olarak şu noktada. Şöyle bir ışınlanalım buraya. Evet, hastaneye geldik. Şimdi şunun tepesine çıkmamız gerekiyor. O yüzden işareti şöyle biraz daha aşağı koyarsam olacak gibi. Yok, bu sefer de olmadı. Şöyle hafif sol yaparsak olur mu? Bir deniyorum. Hiç olmadı ama neyse, şöyle aşağıdan öncelikle bir şey göstereyim. Biliyorsunuz hastanenin üstünde böyle girişinde yazı yazıyor. Şimdi şu en yüksek yerden bu yazıların üstüne düşersek CJ ölmüyor, onu göstermek istiyorum. Şimdi işareti koyabilirsem o tepeye çıkacağız. Ve evet, hastanenin en tepesine çıktım şu anda. Şimdi öncelikle ölümsüzlüğün kapalı olduğunu göstereyim sizlere. Şu anda kapalı. Normalde bir yere düştüğümüz zaman CJ şu anda ölüyor olması lazım. Ama o yazıların tam sağ tarafına doğru düşersek CJ ölmeyecek. Tabi denk getirmesi de biraz mesele ama artık deneyeceğiz. Bakalım kaç seferde olacak. Bir görelim. Şimdi atlıyorum, bakalım olacak mı? Evet, denk getiremedim. Birazcık daha sol yapmam lazım. Şöyle bir de oradan deneyelim. O tarafa doğru atlamayı deneyelim. Zaten hemen burada başlıyoruz. Şöyle tekrardan o noktaya doğru bir bakalım. Ve sizlere göstereyim. Şöyle atlarsak sanırım olur. Atlıyoruz bakalım. Ve atladığımız zaman şu anda gördüğünüz gibi yazıların sağ tarafına denk geldik ve CJ ölmedi ve neredeyse hiç canı azalmadı. Bu kısımda da böyle bir hata var. Çok önemli bir hata mı değil ama eğlenceli oluyor böyle hataları keşfetmesi ve göstermesi. O yüzden bu tür hataları seviyorum. Şimdi hemen bir başkasına geçelim. Yine buna benzer bir hata. Bunun için San Fierro'ya gitmemiz gerekiyor. San Fierro'da en yüksek bir bina var biliyorsunuz. Yüksek, bayağı yüksek bir bina. Tam olarak şu noktada. Ve oraya bir gidelim, saati biraz ilerletelim, sabah yapalım. Şimdi bu binada da yine hastanedekine benzer bir oyun hatası var. Tabi paraşütü öncelikle bir bırakmamız lazım daha rahat gösterebilmem için. Şöyle bir aşağı inelim öncelikle paraşütle.
Ve daha sonra paraşütsüz bir şekilde göstereceğim sizlere. En tepesine çıktığımız zaman binanın şu kısımdan biliyorsunuz girebiliyoruz. Hemen şöyle bir girelim. Böyle en tepesine çıktığımız zaman ve tam olarak şu noktadan atladığımız zaman yine CJ ölmüyor. Onu da bir göstereyim. Şimdi atladık bakalım. Binanın eğimli yerine temas ettiğimiz anda CJ yavaşlıyor ve ölmüyor. Tabi denk gelemedik. Bir dakika şunu bir düzelteyim. Yere çakılıyorduk. Birazcık daha geriden atlamam lazım sanırım. Şöyle gelelim. Ve atlayalım. Ve tekrardan ölümsüzlüğün kapalı olduğunu göstereyim sizlere. Şöyle birazcık daha geri geldik. Şöyle hatta azıcık daha geleyim. İşimizi garantiye alalım. Şimdi hatta bir de çapraz atlayayım. Çok daha isabetli olacaktır. Şimdi atlıyoruz bakalım. Bu sefer olacağını düşünüyorum. Göreceksiniz. CJ ölmeyecek. Ve gördüğünüz gibi binaya temas ettik ve CJ'nin hızı birazcık azaldı. Tabi canı azaldı çünkü şöyle aşağı düştü ya, o kısımdan etkilendi, yani hızı tamamen kesilmediği için yine de biraz hızlı düştüğü için canı azaldı ama en azından ölmedi. Normalde bu kadar yükseklikten düşen birinin ölmesi gerekiyor. Şöyle canı bir dolduralım tekrardan. Hesoyam yazdım ve tekrardan göstereyim son olarak. Buradan atlıyoruz ve CJ'nin yine ölmediğini göreceksiniz. Burada bayağı bir yavaşlıyor. Hatta bu sefer çok yavaşladık ve neredeyse hiç azalmadı canı. Böyle bir olay var GTA San Andreas'ta. Yine buna benzer böyle bayağı bir eğimli bir nokta bulursanız yine aynı şekilde ölmeyecektir CJ. Tabi eğiminin ne kadar dik olduğu çok önemli. Hafif eğimli yerlerde tabii ki CJ ölüyor. Ama bu tür çok dik eğimli yerlerde CJ'nin canı neredeyse hiç azalmıyor. Böyle bir oyun hatası var GTA San Andreas'ta. Evet, videomuz buraya kadardı. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir başka macerada görüşmek üzere. Hoşça kalın.